Sevgili çocuklar, onar ritmik sayalım konusundayız. Birinci etkinliğimize bakalım. Onar ritmik sayarak yıldızları birleştirelim demişiz. Biz bunu daha önceki etkinliklerde beşer beşer sayarak yapboz parçalarını eşleştirmiştik. Şimdi ise onar ritmik sayarak yıldızları eşleştireceğiz. Kaçar ritmik sayıyormuşum? Onar ritmik sayıyorum. Ne yapıyorum? İleriye doğru sayacağım için ne yapacağım? 10 ekle. 10 ekleyerek ilerleyeceğim. Bakalım ilk yıldızımızın 10 olması gerekiyor. Onar ritmik sayma yapacağım çünkü. Ondan sonra kaç geliyordu onar onar sayarken? 10, 20, daha sonra 30 bu tarafta. Sonra 40, 50, 60, 70 bu tarafta, 80, 90 ve 100. İleriye doğru onar ritmik sayma yaptık. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Böylece birinci etkinliğimizi tamamladık.